Hepinize merhaba, Batman Arkham Knight'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Harley bizim evi buldu. Nasıl buldu hiç bilmiyoruz, yardımlarla. Bence ben dediğim gibi tahminimce... Bir dakika, burnumda tüy var sanki. Tahminimce Arkham Knight'ın yardımlarıyla buldu. Jax'i öptüm de az önce. <clears throat> Neyse, dediğim gibi en son burada kalmıştık. Burada hatırlarsanız hastalığa yakalanmış. Neydi? Jacob. Jacob bir şey bir şey hastalığına yakalanmış hastalarımız vardı. Harley bunları serbest bıraktı. Şimdi bir dakika, bu kim? Ha, bu ilk adamımız. Henry Adams, tamam. Joker orada, Joker burada. Şimdi ben nerelerden nerelerden gideceğim? İlerleyelim bakalım. Tahminimce Robin de bizde geliyor. En son bir bık bıklar etmiştik. Yok, buradan değil gidiş. Kaçır bakalım Robin. Bunlar da kaçtılar fakat hala benim evin içindeler. Burası da nasıl bir evse artık.
Do you think she'll recognize me in this blank death mask you call a face?
Bak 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 bak.
I mean, it does do expressions, right?
Aa, şakalar geldi Harley'den. İlerleyelim bakalım.
Henry, lock down this door. Only let Robin or myself back through.
Kapıyı kilitle, sadece ben ve Robin'e izin ver dedi. Batman hadi Robin'e geçsek. E'ye basıyorum. Aha! Tamam. Fiçiçu. Şiruken. Şiruken mi? Zip kick. Aha, senin zip kick. Bunun adı zip kick mi? Yemişim zip kick'ini. Snap flash neymiş bakalım.
How's it going, Bat Brain? Nice place you got here. I think my Joker would have liked it.
Atamıyorum snap flash'i. 3 tane var, bir şey yok.
Kind of he would have picked.
Bir dakika, ben az önce şiruken. Herif vallahi şiruken atıyor. Neyse hadi. Ben Robin'in... Aha! Artist! Artist! Kimden öğrendim bunları? Senin Dedektif Vision'ın var mı?
Do you know what it's like to wake up day after day and know you'll never see his beautiful face again?
Dedektif Vision da var. Hay Allah. Neyse hadi gidelim şurada.
Why would you? Let me tell you, it's been emotional.
Şuradakine gideceğim. Stage A. Tamam.
Of course now, well, now I have three new Jokers.
Buraya giremiyoruz da.
<laughs> Each one perfect in their own right.
Şurada. Heh, buradan gireceğiz. Gir bakalım Robin. Gir ve Batboy'a yolu aç mı? Nasıl yapacağız? Burada bitiyor burası. He. Burada kapı olmadığı için tabii bir şey de yapamıyoruz. Ben tahminimce değil. Batarang'la, controller Batarang'la
I knew no one could replace my Mr.
şuradan çıkmamız gerekiyor.
J, but I guess I wasn't thinking big enough.
Batboy. Buradan ama Batarang atabileceğim bir yer yok ki.
I don't know how it happened, but I know why.
Ben bir Batboy'a geçeyim.
Mr. J sent me a gift from beyond the grave. A wonderful gift just for me.
Şöyle bir girelim bakalım.
And the Part is, they all want to kill you.
Buradan Batarang geçmez ki kontrol... Hani aradan geçirelim diyeceğim, o da geçmez. İlk stage A'ya gitmeyeceğiz mi acaba? Stage B'de yeşil ışık yanıyor. Stage A'da sarı ışık. Bunların herhangi bir anlamı olduğunu sanmıyorum. Stage B'nin kapısı açık. Hadi Stage B'yi deneyelim. Bakalım.
I ain't going anywhere near Bell. She's nuts.
Aha, içeride adamlar var.
She jumped on Hudson, scratched out one of his eyes, right in front of everyone. What did Harley do?
Aha, Robin'e kafa yaptı. Hadi gel birlikte dalıyoruz.
Nothing.
Dude dedi. Robin durma.
Oh.
Şu bir tanesini takedown'la alalım da ben hem Robin'e geçmiş olayım. Oo! Ben Robin'le sabahlara kadar combo yaparım ki. Allah Allah Allah.
We strike together, Robin. Get ready.
We strike together Robin, get ready dedi. Yok yok boş ver, ben alırım bunu, hallederim. Gerek yok şimdi strike. Ben nasıl? Robert sen hiç bence Azrail'e gitmemize gerek yok. Robin gayet iyi yapıyor her şeyi. Biz buradan geldik. Şuradan devam edeceğiz. Bir yerde çıkacak karşımıza sürpriz de acaba nerede? 200 metre kaldı. Hadi çok zaman kaybettik hiç durmadan. Uuu.
Yeah, you better run. No way you're getting past me.
Beni geçemezsiniz. Robin'in ben balık shield ile geçerim ki bunu.
Robin, you wait here while I get behind him. We'll take him down faster if we work together.
Arkasına geçerken beni bekle dedi burada.
When do I join in?
You'll know when you see it.
Geçtim.
That won't work. I need to get behind him and work with Robin to take him out.
Come on out, Bat.
Dual team takedown. Hadi Robin. Aha. İkili ben şu an hepsini ben... Dur! Yeti ne yaptın Yeti?
Sure took your time back there.
I was testing your self-control.
Phew. Seni test ediyordum diyor.
Did I pass?
Burası geldi mi yer mi benim? Değil. Biz nasıl bir yere geldik? Allah'ım ne kadar büyük bir yer burası. Te buralardan buralardan gideceğin gari. Sonra geleceğim kadını alacağım buradan. Hey maşallah.
Come on, lady. We need to get you someplace safe.
Are you kidding me?
Aa.
I'm getting front row seats!
Kadın.
Anything happens to her, Harley'll kill you.
Bir şey olursa Harley sizi öldürür diyor da. Bu kadın Joker'e bağlamış.
Yeah, he's right. And if Batman sees how you've treated me, he's gonna knock out you and you. Well, maybe not you. Definitely you.
Eğer Batman bana nasıl davrandığınızı görürse hepinizi...
And you.
Oo.
Oops. <laughs> Well, that evens things up a little. Anyway, when he's done with you, chump, me and Bats will have this place all to ourselves.
Ya bu tiple bu kadar seksi gelmem bana acaba acayip mi kız? Bir durumlar mı var?
So get out there and make Show you how much he wants me!
Ama çok konuştu. Şimdi hepiniz dışarı çıkın ve beni ne kadar istediğini gösterin dedi.
<laughs>
Hani ne kadar benim için ne kadar zora kalkışır Batman manasında dedi de.
You heard the lady. Let's go.
Kadın duydunuz, hadi gidelim.
Jeez, she didn't need to kill him.
Jeez. Jeez. Aha, ne ara geldim buraya?
It'll be quicker if we work together to take down the minigunner.
Ah!
Up high. Now, I sit.
Dur!
Batman? Batman, is that you?
E'ye ben ama bilinçsizce bastım E'ye.
Break the car.
He ain't getting away again.
Try to explain all the painful things you're gonna do to me.
Bir dakika, ben E'ye basınca ne olacağını görmek için bastım.
Well, I think they're masochists.
Call Batman for takedown diyor.
Enjoy!
Wow wow wow.
Now, boy, just because Batsy's gonna beat you into a sort of vaguely sentient paste doesn't mean you shouldn't put up a fight.
İşler değişmiş. Şuraya geçebileceğim mi Robin? <gasps> Dur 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 dur. Çık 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 çık. Bak bak, Batman de uçuyor oradan oraya. Al bakayım şunu Batman.
I want to see when he rescues me.
Çok güzel.
Your blood, I mean.
Kaç.
It'll look great on the...
Nice. Dur dur. Ne yaptım ben ana menü? Ben X'e bastım, X'e. Şurada var bir tane. Burada 4 kişi var.
Oh, he's dropped one already. Eliminated in the very first episode of Batman Rescues Christina.
Şunu alalım mı?
You won't be spinning a book deal out of that performance.
Acaba Robin'e mi aldırtayım şunu? Yoksa kendim mi alayım?
Look, Bats, buddy, if I was running the show, the thugs would be so much better, dumber, slower, twice as terrifying, four times as breakable.
Silent, silent, silent takedown, silent takedown. Çık yukarı. Şimdi son bir tane kaldı Big Boy'dan başka, o büyük var ya, büyük herif.
You know that, right? Tell me you do.
She's worse than the
Is that Robin? Is Robin here?
Aa tamam.
Boys, kill that interfering little goose spring third wheel brat.
Is Robin here? Aha da buradalar. Şimdi Robin'e şunu aldırtırken.
He's yours, Robin.
Dur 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 dur, yanlış yaptım.
He doesn't love you. Leave him be or I'll cut you off your lips until you actually fit in a birdcage.
Bu yine bug'a girdi. Sağ tık çalışmıyor. Gördüğünüz gibi sağ tık çalışmıyor.
Time to find a vantage point to cover Batman when he strikes.
Over here! Get away!
Şuradan ben kaçayım. Ne olur ne olmaz. Bir daha kaçalım. Çünkü sıkıntı. Şimdi Batman'e geçelim. Nerede Zibidi? Şurada. Dur bakalım, Batman'de belki... Göründük mü Batboy? Heh. Yok, çalışmıyor. Çık yukarı. Şu an hiçbir şey çalışmıyor. Kaç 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 kaç. Dual takedown yapacağız. Başka çaresi yok. Bu adam nerede burada? Aa, bir tane daha varmış.
You think you're taking us down, Bat? No chance.
Şimdi şunu aldırmamız lazım önce.
Keep hiding.
Bir tane fazlalık çıktı önümüze.
You're safer that way. He's too dumb to figure that out.
Ben aslında bunun silahını... Robin ne yapıyor Robin? Zırt pırt zırt pırt zıptı çıkı çıkı zıptı çıkı zıptı çıkı söyleyemedim. Zıptı çıktı zıptı çıktı çıktı. Aa söylemiyorum zıptı çıktı. Neyse.
Lost count how many times I've been knocked out, strung up. This is it.
Robin neredesin?
Payback.
Fiş fiş sesin geliyor da.
He ain't winning. Not here, not now.
Hah ayrıldılar.
This time, Batman.
Yok yok kaç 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 vazgeçtim. Herifi sessizce almaya gidiyordum da zibidik baktı. Tamam bu da gitti.
What's going on? Might as well be fighting alone here.
Şimdi şuraya bir çıkalım. Ah ne yaptın Robin?
Here's got another.
Yanlış yere geldin.
You boys need a new boss. A better boss. A maniacal, terrifying boss with hands-on, not afraid to torture people menacing Yeah.
Aha indir Robin. Aferin. Tamamdır. Bunu da hallettik. Hemen nasıl kaçıyor bak benden önce.
Sounded like it came from over there.
Şimdi nereden gideceğiz?
Look, this Harley chick, she broke in here.
Şurada bir kişi daha var.
She's got potential, but she's a lackey at heart. I can tell. I bet she just flourished with someone telling her who to kidnap, who to torture, and when to shut up!
Şunu hemen alalım. Oh. Bu da okey. Aha.
What are you standing around for? Get in there and help those idiots out!
Yeni adamlar geldi. Şimdi bunları da indirelim bir bir.
You heard Harley. Find Batman and kill him. Not a problem.
You hurt Harley. Find Batman and kill him.
You hear that, Bat Freak?
Şuradan bir tanesini ben sessiz alırsam eğer.
We're coming to get you.
Drop attack değil. Hayır hayır hayır. Inverted takedown. Aynen. Şu en arkadakini bekliyorum şimdi. Aa, en arkadakini de alamam ki. Dur bakalım. Şu gitsin. Kaldı o. Tamam çok güzel. Hah. Al al al. Çok. Oh en sevdiğim. En sevdiğim. En sevdiğim. Kaç. Kaç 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 kaç. Bad boy bad boy bad boy ne yaptın?
Whoop! <laughs> There goes another one!
Bu sefer iki tane kocaman var.
Oh, Bat. You try and act like you don't care, but then you go and do a sweet thing like beating, choking, and torturing all these idiots just to rescue me.
Şunu ben Robin'e aldırtayım hemen. Dur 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 Robin. Robin şunu alamıyor musun? Aha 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 batarang yanlış yere gitti. Bu da gitti. Şimdi dual takedown yapacağız Robin'le. Ama yapmadan önce adamların bir yerini belirlemem lazım.
Oh, Bats, you're being cruel. You're scaring them. You're hurting them.
Nerede bunlar? Bir tanesi şurada, bir tane, ikisi de burada.
I love it.
Olmaz Robin, sıkıntıdayız şu an.
You know, this is kind of nice. Reminds me of working for the big guy.
Şurada aslında güzel. Bu dönecek ya. Dur bakalım. Arkasını dönsün, döndü. Aşağı in, aşağı in, aşağı in. Birazcık bad boyluk yapalım.
Hadi. Hadi gelin biriniz. İlerlemiyorlar, ilerlemiyorlar. Hah. Tam istediğim gibi şu içerideki çıkmazsa çok güzel olacak. Birazcık daha gitmen lazım. Neyse ben senin arkana düşmeyeyim. Yeni adam geldi, bekleyeceğim. Başka çaresi yok. Şunu alabilirim. Tamamdır. Gitti, çok kolay oldu. Kaç. Oh, dur, dur, dur. Geliyor, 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 geliyor. Show yourself değil. Bir daha.
Look, boys, I probably should have been more supportive. It was a great rescue, really.
Şimdi. Robin nereden gelecek?
Except, you know, I didn't actually want to be rescued, and most of you are headed to intensive
Hiç alakası bir yerden geldi. Tamam, bunlar da gitti.
That's all of them.
care.
Time to go get Miss Bell.
Tamam, hepsi bitti. Time to go Miss Bell.
But aside from that, perfect!
Kadını alma zamanı. Nerede kadın?
Top marks to anyone who manages to get away.
Kadın nerede? Şurada bir Riddler var bu arada. Dur bakalım, alabileceksem alacağım. Alamayacaksam hiç boşuna uğraşmam. Çünkü sinir oluyorum Riddler'a. Piu! Aldım. <laughs> Yersen. Space climb. Neye climb? Aa. Puh. Şimdi kadını bulmam lazım. Kadın nerede? Ama metre varmış zaten ya. Öf. Kadın nereden oranın gidişi? Heh. Heh, burayı arıyorum 2 saattir. Robin de zaten o tarafa bakıyormuş. Ama ben metreyi falan unuttum tamamen. Gitti kafa patates. Kapatmış kendini içeri. Bak hareketi görüyor musun? Robin. Aa!
It's all mine.
Kaçırdım. Ah tokat. Oh, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim.
Home wrecking little birdie rabbit.
Biraz daha vur bana, biraz daha vur. Seni zilli. Oh, dur, ne yapıyorsun? Öküz Robin. Ne yaptın kadına Robin ya?
<sighs> I think she clawed half my face off.
O ağızda tövbe yarabbim.
Be honest. How's it look?
Like you're too slow.
<laughs> Çok geç, çok geç kaldın diyor. Ha, Robin şimdi kadını alacak sanırım. Götürecek. Robin. Sendeyiz Robin. Wo wo wo. Wo wo wo. Bir sürü bilmecelerin olduğu bir yere geldim de. Çık şuradan. Robin şimdi kadını götürdü mü? Şuradan uçalım. Exit nerede? Şöyle 350 metre şu tarafta var. 300 metre şu tarafta var. Bir öncelikle şuradan çıkalım. Artık. Çünkü burası beni birazcık darladı. Aha da exit. Robin de bize geliyor.
Biz buralardan geçtik tabii ya. Tamamdır, Stage B'miz bitti. Joker de orada bekliyormuş. Robin tamam.
I'll take her back to the cells.
Robin şimdi kadını götürüyor. Biz Alfred'e bağlanıyoruz.
Henry, Robin's heading your way.
Aa, Henry.
Let him in when he gets there.
Of course.
Kapıyı kapattırmıştı ya.
I take it this means you stopped one of those monsters.
Yes, but I'm not done yet.
Tamam, bir tanesini durdurduk ama daha bitmedi diyor. Şuradan hemen Harley'den gelen.
This Robin seems like a real improvement on that last one, Bats. <laughs> Remember Jason Todd?
Stage B. Stage B'den çıkalım.
Oh, what a whiner!
Exit geldik. Ne biçim tiyatroymuş ya.
Always complaining.
Neyse şimdi Stage C'ye gideceğiz.
We're both better off without that loser.
En sona A'yı... Aha, A'ya adamlar gelmiş. Vay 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 vay. Bugün benim bilgisayarım kendi kendine pause'lar, mouse'lar, alttan GeForce'lar bilmem neler falan filan. Neyse ben bugünlük burada bir sus.
So what do we have here?
Stage C'de adama gideceğiz. Ben bugünlük burada kesiyorum. Umarım eğlenmiş, beğenmişsinizdir. Bu videoyu bir gün önceden çekiyorum. Söyleyeyim, yarın dişçiye gideceğim. 20'lik dişimde sıkıntı var. Onu çekecek. Eğer 1-2 gün video gelmezse bilin ki bu sebepten konuşamadığımdandır. Çünkü bir tanesi ameliyatla alınacak. Ben daha önce çektirmediğim için 20'lik dişlerimi hani ne kadar sürüyor ne kadar sürmüyor inanın bilmiyorum. Ama tabii elimden geldiğince ilk fırsatta çekeceğim videoları, devam edeceğim. Biz gidiyor. Bu yamuldu burada. Bu zevkten keyiften yamuldu. Kafaya bak. <laughs> Değil mi oğlum? Kocaman oldu. Neyse, umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Bizden bugünlük bu kadar. Bizden bugünlük bu kadar. Ben bugün bunu severken öldüreceğim ama ne zaman acaba, neyse. Hadi hoşçakalın. Oh.